Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Bereketli günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle uyuyup uyandıran Rabbime şükürler olsun. O uyandık. Hemen kısaca bir özet geçeyim. Kayra'nın boğazı çok ağrıyor teyzeleri. Onu yine de okula götürdüm. 2 günlük raporumuz vardı. Raporu da aldı, onu okula götürdüm. Emine'nin sabah değil öğlen dersleri başlayacakmış. Sabah öğretmenler yokmuş herhalde. O gitmedi, uyuyor evde. Ben dedim Emine uyanana kadar şuraları bir derleyeyim, toplayayım dedim. Şöyle gözümün önündeki pasakları bir alayım. Ellemeyeyim diyorum aslında. Ondan sonra duramıyorum. Neyse bugün de süpüreyim, yarın da süpüreyim derken uğraşıyorum işte. Elime iş arıyorum. Evimde bugün işim yok. Temizliğimi yaptım. Tertemiz yani, hiçbir yanımız batmadı. Kendime iş arıyorum. Allah'ım diyorum ne iş yapsam, ne iş yapsam düşünüyorum, taşınıyorum. Bir iş de bulamıyorum evde. Allah'ım can sağlığı versin. İnsanın canı sağlığı yerinde oldu mu her şey oluyor. Bir iş de bulamadım. Ne hissettim? Şu kapıyı peceyi bari süpüreyim dedim. Odalarımızı sildim, süpürdüm. Her yanlarımızı, camlarımız temiz, perdelerimiz temiz. Ondan sonra bulaşığım yalaşım yok zaten. Akşamdan hiç bir tane bardak bile koymam. Hemen yıkarım. Şöyle Kayra'yı okula bırakıp gelince otur da buraya eğledim. Bugün perşembe, belki pazara giderik. Vallahi pazara da gidiyor da yani çoluk çocuk hiçbir şey yemiyor ki. Sizinkiler de öyle mi bilmiyorum. Geçen hafta 6 kilo mandalina aldım. Almaz olaydım. 6 kilo mandalina herhalde, yalan söylemeyeyim, 2 kilosunu anca yedik. 4 kilo mandalina çürüdü. Hemen mi çürür? Dakikada çürüdü. Tepsiye döktüm. Hemen çürüdü. Üzümü yemiyorlar. Elmayı yemiyorlar. Ondan sonra muzu bilmiyorum, yalan söylemiyorum. Muzu almadım. Kivi de almadım. Onlar biraz daha pahalı geliyor. Yeseler belki birer kilo onlardan da alırım. Onlar da yemezler ya. Yemezler. Kavunun ne mevsimi geçti. Ben bu saatten sonra kavunu yiyemem zaten. Bilmiyorum bacılarım. Pazara da giderik belki. Marul yoktu dün evde. Gittik marul aldık geldik şeyden, manavdan. Kıvırcıktan. Şuraya değerlerimi toplayayım. Ondan sonra pazara da gidip gitmeyeceğim bilmiyorum işte, bakalım. Bir ani bir eksiğimiz çıkarsa. Çocukların çorabı yok ayaklarında. Büyük ihtimal gidersem çorap alırım. Ondan sonra başka neydi? Bir daha bir şey alırım diyordum. Başka başka aklıma bir gelsin.
Heh, gelmedi aklıma da. Neyse çıkarsam o ihtiyaçlarımızı alırız çıkarık. Peynir düşünüyorum bir de. <laughs> Yerlerse. Öyle işte. Şuraları ben bir süpüreyim hemen. Ha, 3-4 de çamaşır var. Onları makineye kısa devre atıvereyim de tele atayım kurusun hemen. Haydi bakalım. Şurayı süpürmeye başlayayım ben. Rabiş işini göreceksen gör çok konuşuyorsun diyeceksiniz şimdi bana kızacaksınız. Hayatımı havlumu temizledim bacılarım. Onun pasağını attım, eve geldim hemen biraz patates soydum. Patates iki kere kızartısı olurdu ama çok attım. Neyse dedim bir kızarmada kızarsın. Çayım kaynıyor. Çay demleyeceğim. Ondan sonra bugün perşembe dediğim gibi babam geldi. 5 dakika bir kapının önünde durduk. Eve de girmedi. Yok kızım gideceğim dedi. O gitti. Ben de öyle işte kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Patatesimiz kızarsın. Çayımı da demleyeyim. Ay kafam ağrıyor yine sanki. O zaman şu çayı hemen bir demleyeyim de. Evet bacılarım kahvaltımızı yaptık şöyle. Vallahi hiçbir şey yemiyor benim çocuklar. Şöyle kapattım folyoyla. Duruyor. Patates iyice nazım kızarttım. Çıtır çıtırdı. Bir tarafına da ketçap döktüler. İki bandılar yalancıktan. Kalanı kaldı. Ben de yedim tabii ki. Üç kişi yedik ama yine de kaldı. Öyle bacılarım şöyle çayım da var da onu da öylece koydum. Bakalım bir pazarı dolanıp gelecek ne var ne yok. Bulaşım vardı, onları yıkadım, tertemiz ettim. O zaman bakalım bakalım pazarda ne var ne yok. Pazarı çekebileceğim mi? İndirim var mı yok mu? O anlamda. Haydi bakalım.
Ne kadar?
Pazara çıktık biz.
He, çift kişilik.
Ablamla beraber.
Dikilecek değil mi bu?
Tabii 10 metre. Takım mı istiyor sadece yorgan mı?
Sadece yorgan
Alacağım.
Sadece yorgan.
Bunlar naylon mu değil mi? Çaput mu?
Bu da sana 540 liraya gelir abla.
Anne bu ne?
4 metre veririz.
Yorgan işi.
Yorgan yüzü annem.
Metre sığar mı olur mu ki?
Kalp mi ne teyze iyi bir şey.
Ben bilmiyorum ki abla.
Ha indirmemişler.
Hiç anlamıyorum ben.
Hem de alsam da ben tek renk alırım.
520 liraymış hocam bunun bir yorganlığı.
Alırsanız çeki durun işte.
Yorganlığı 520 liraymış.
Ne
Tamam.
Şurada
pahalıymış.
Şundan alın.
hazır dikili küçücük şey 350 diyor o da.
Bundan alın anne alırsanız bence bu daha güzel.
Onlar hep yeni geldi abla. Verasya diye geçer.
Çirkin ya.
Ama şunlar gibi kalpli çiçekli değil ya teyze.
Açık renk, koyu renk, sonra pembesi, mavisi her rengi
Kalpli çiçekli olsun ya.
Yok ya.
var. Renk olarak.
Şu güzelmiş bak.
Bunu alabilir miyim?
Ben biraz daha pastel renklerini seviyorum.
Hangisi yok ya. O çirkin. Ben sevmem öyle çiçekli böcüklü.
Aldım.
Bak
Şu da,
Dur teyze şurada.
elimdeki renk var.
şu da güzel işte.
Şunu şöyle koyalım teyze dur.
Çiçekli böcüklüyü sevmiyorum.
Yıkarım buraya.
Bak şu şekilde renk var. Açık renk, koyu renk.
Anam dönecek kaynağı döndürdük.
Sade istersen sade renkler var.
Neye dönecek kız?
Dönüyor.
Abla tek renkler var.
Lan <laughs>
Nasıl güzel bak hele.
Adamın şişini yıkayacağız lan.
ben bir şey yapmadım.
Tutun kız tutun.
Tutma yavrum. Adamın
Oğlum.
Ben bir şey yapmadım valla.
malzemelerini karar veremedim. Hangisi güzel ki? Şu pembe de güzelmiş sanki.
Hı.
Ben böyle bir şey alırken bana hiç kimse fikir üretmemesi lazım.
Anne ben üreteyim mi sana fikir?
Yani sevmem o zaman.
Bak şu.
Hani sonra bir pişmancalık geliyor bana abla.
Rabiş hangisi güzel bunun?
Teyze.
Karar senin karar.
Pembesi mi güzel?
Teyze iyi teyze. İyi işte.
Bana göre pembe de güzel değil, mavi de güzel değil.
Bundan al. İbo işte bu da iyi değil mi?
Ya.
Ha.
Şöyle var.
Ne yapıyoruz?
Ben şu renkleri seviyorum.
İbo işte.
Benim sevdiğim renk şu renk.
Onlar yeni desen.
Bu iyi değil mi?
Pastel rengi.
Bunlar biraz şeyleri eski değil mi?
Şu abla Cansu aldıydı ya yeni bu böyle bir kumaştan, hatırlıyor musun?
O da var. Onun bak şöyle rengi de var.
Onun kumaş bak bak.
Yeşili. Bu mallar güzel abla.
Bana göre hangisi güzel biliyor musunuz?
Nasıl güzel bak.
Hangisi güzel?
Şu güzel.
Yok ya bu çekyat örtüsü gibi ne çirkin.
Bak şundan vereyim ablam birini.
Size bir şey vermiyorum size.
Sen neyi beğenirsen onu al abla.
Çiçekli böcekli.
Anne gibi hangisi güzel?
Enişte maviyi sever abla.
Maviyi sevdi o zaten geline gelin mavi dedi o.
Enişte maviyi sever. Mavi al enişteme.
He, mavi alalım yine anne.
<laughs> İşte siz.
Ne diyeceksin? Ne alırsan karışma.
Şundan alalım.
Şundan mı alayım?
Şundan alalım.
İbon işte.
Yine en azından bir günümüz hem de belki
Mavi hastası işte eniştem.
İbon işte sarıyı seviyor musun? Bak orada sarı motor var.
Sarıyı sevmez. Maviyi sever.
sarıyı sevmez oğlum, mavi güzel olur.
Mavi.
Ama çiçek de o kalpli.
İyi yumuşamış da şeysi.
Bunlar büyük şeyler değil mi? Büyük yorganlar.
Büyük yorgan oğlum.
4 metresini kaça veriyordu?
540 lira.
500
40.
Ben motorlara bakıyorum.
40 ne ya?
Yorgan mı?
Ha, yani 4 metre.
Yuvarlayacaksın 40 olur mu? Abla yuvarlattır. 40 ne?
Hey canım yuvarlar inşallah.
Şöyle. Kayra yaz orada motora bakıyor. Ondan sonra ben de şöyle battaniyelere bakayım bir. Çift kişilik diyor. Ah, sevdiğim renk antrasit. Hey annem, hey aslanım. Aman. Benim sevdiğim şeyler vallahi ben battaniyeleri çok seviyorum. Bu battaniye değil, halı örtüsü gibi aynı. Herhalde halı örtüsü mü ki? Evet bak halı örtüsü. Yanlış bilmemişsin. Şu tek renk battaniyeler acayip bir şey. Yatağın üstünde ben, ha, bu da yorgan hatta. Battaniyeyi seviyorum inanın. Öyle nevresim takayım mıydı? Uyku setiydi, onlardan hoşlanmıyorum.
Teyze.
Ama içi çok büyük. Acayip büyük.
Şu battaniyenin fiyatı ne kadar? Şunun.
1500 abla.
İçinde şeysi de var mı? Yastığı da var mı ki yastığı? 180. Oh, yastık kılıfı varmış.
Ne anne?
Kayra battaniyeyi sordum da içinde yastık kılıfı, yastık da var.
Buraya bakar mısınız?
Hatta yo sordum ben, sordum.
Perşembe günü serdim ben direkt. Perşembe akşamı serdim ben. Attım makineye, kurudu hemen.
Neyse hep aynı yere de çekmeyin.
Bu kaç lira mı diye soruyorsun?
Yo sordum, 1800 mü ne dedi.
Nasıl iyiymiş ama.
Abla iki tane mi alıyorsun? Pembeyi de alıyorsun. Allah'ım.
8'de ikisini alıyor. Aa, indirim yaptı, Allah razı olsun. Şunlar hep hazır olanlar değil mi?
Bunu yaş teyzeler kullanıyor. Mesela bak bu iyiymiş.
Şu genç şunları.
Abla bir de çarşafı sor hele.
Hangi çarşafı? Çarşaf var mı ki bunların?
Bunlar da şey herhalde.
Çarşaf da var mı?
Çarşaflar istiyor mu?
Lastikli var mı?
Var.
Büyük.
Büyük, büyük olması lazım.
Var, battal diye ver abla bak. Şöyle geçsin.
Dur hele biz aldık çarşaf da bir de buraya bakalım soralım.
Bakayım hele bir.
Bakın bakalım.
Yastığı da var içinde. Battal dedim 300 liraya gidiyor bu da.
300'e geliyormuş.
Ha, çiçekli de var, sade de var.
Hı?
Ama bu 180'e 200 diyor.
Evet, en
Olmaz ki.
Olmaz değil mi?
daha büyüğü yok. En büyüğü o.
İşte ölçüsüne göre bak, ona göre al.
Penye kumaşlar.
Ha, ölçüsü yazıyor.
Ha, penye yok abla.
Bizim yataklar özel yapım. Büyük yataklardan o da bu çarşaflar olmuyor.
Vallahi o zaman ölçüyü getir.
Dikecek mi o zaman? Hadi bakalım dur, ne lan?
Lastik duracak.
Normal çift kişilik battaniye ne kadar fiyatı?
Vallahi 1000 liraya da var. Battaniye istersen 2500'e de.
Şu merinos mesela, şu merinos.
Onlar çift kişilik değil mi?
He.
Onlar 1300'e gelir.
Kaç?
Daha yapmamışsın.
1300 lira.
Abla şu tek kişilik battaniye 1300 diyor.
Hangisine?
Başka motorla uğraşıyorlar.
Ha çift kişiliğe.
Gri olan mı şu mu?
Merinos yazıyor ya.
Ha.
İstersen o tek istersen
Tek kişilik mi? Sen tek mi alacaksın, çift mi?
Yo çift kişilik istiyorum.
ama alttakileri çift olur.
Yatağa göre.
1300. Çok ama ne 1300'de.
Çok ya. Tek kişiye göre de ne bileyim.
Hadi la.
Evet bacılarım, pazardan geldik. Bir kahve suyu koydum. Ablamla eniştem bekliyorum. Onlar şimdi gelecekler. Bir kahve içecekler. Ben de şöyle aldığım çarşafları size göstermek istiyorum. İki tane çarşaf aldım. Şöyle kumaşları kalın kalın. Nasıl güzel kumaşları var. Penye kumaş ama böyle incecik tırık kumaşlar var ya, onlardan değil.
Haftaya Allah nasip ederse 2 tane daha alacağım. Sözümüz sağlığa. Hemen bunları makineye bir atayım, bir yıkansın. İkisini de aynı aldım. Şuralara bakın hele. Şura 20, 25. Bizimki de 30 santim var herhalde yatağımızın şeysi şöyle. Ben çocukların yatağını aldım. Biliyorsunuz yataklarını aldıydım çocukların, yatak baza başlık aldıydım. Evimizde bir sürü çarşaf var da çoğu çarşaflarımızın lastiksiz. Ondan sonra her hafta atıyorum, ikişer ikişer atıyorum makineye. Çoğu çarşaflar lastiksiz, çoğu lastikli. Biri pırtıyor. Ne bileyim hiç düzeni yok o çarşaflarında. Şöyle 200 liraya aldım bir tanesini. Haftaya Allah nasip ederse 2 tane daha alacağım. Ama bunları hemen makineye atmam lazım. Haftaya da para olursa tabii ki sözümüz sağlığı Allah nasip ederse tek rengini alacağım. Böyle çizgili almayacağım. Ben bunun kumaşını çok sevdim. Hani Rabiş kumaşın neyini sevdirseniz böyle ince değil kumaşı. Kalın bir kumaşı var ama penye kumaş. Hani orada elledim, bir sürüsünü elledim. İyice daha incecik ince, öyle incecik sevmiyorum ben. Şurası da bütün yataklar olur bayağı da bakın hele. Tam oturuyor böyle iyice lazım koydun mu? <sighs> Yıkamadan deneyim mi acaba? Yıkayayım hemen. Olur ya. Bunları ben çocukların tek kişilik yatakları var ya, 1.20 yatak aldım ya, onları aldım. Çift kişilik aldım şeyleri, çarşafları da. Ama tek kişilik yataklara yapacağım. Büyük gelecek değil ya, ne olur da. Bir şey olmaz. Şöyle kumaşını çizini görüyorsunuz. O incecik görünüyor. Heh. Şöyle kahvelerini attım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu Kayra'nın. Kayra çay bardağıyla çok seviyor kahve içmeyi. İşte değişik değişik adetler var. Bu çay bardağıyla seviyor. Ben şöyle kupalarla kahve içmeyi seviyorum. Emine o zaman kahve aldıydı internetten. Bu kupa oradan geldi. Kahvenin içinde hediye geldi. Zayıflama kahvesinin içinde. Güzel ama. Vallahi şeyden kapanmış delikleri. Kireçten. Çok kireçli sularımız. Ben şöyle döküvereyim. Limon suyuyla annem kaynattığım zaman kalkıyor da. Eniştemin büyük kupayla. Eniştem sade içiyor. Hem soğumasın. Hızlıca katıvereyim. Ablam da içerim bilmiyorum. İçsin ya. Pek sevmiyor ablam kahveyi. Benim gibi değil. Ben çayı severim, kahveyi severim. O da çay sever de kahveye pek yüzü yok. O zaman Tatlı da var da. Durun bir de tatlı koyayım yanına olmazsa yesinler. Şöyle ikişer dilim de tatlı koydum. Üzerine Hindistan cevizi neyim dökmedim. Şöyle mecburen kapatmak zorundayım. Ben sevmem açık şeyi. Kapalı olması gerekiyor. Şöyle 3 tane kendime koymadım. Ne bileyim vallahi kendimizin de yediği içtiği şeker, gluten bilmiyorum ki. Kahve içeceğim ben sadece. Bunları götüreyim ablam yiye dursun. Kayra'yı ablama enişteme. Evet bacılarım. Çayımız diyoruz. Hep çay diyorum. Çay nereden aklıma geliyor bilmiyorum. Akşam oldu çay içeceğiz ya. Yarın ondan kahvemizi içtik. Ablam gitti. Ben bunları hemen makineye attım. Kısa derece bir 30 dakika nemanca herhalde iyi bir yıkadı bunları. Tertemiz astım. O kadar güzel kokuyor ki benim yumuşatıcım aşırı derecede güzel kokuyor. Bilmiyorum sizler de kullanan var mı? Kullanıyor musunuz bilmiyorum. Videomuzda reklam yoktur. Bingo'nun kırmızı Bingo'nun kırmızı yumuşatıcısını kullanıyorum. Kırmızı olanı o kadar güzel kokuyor ki. İnanın abartmayayım. Rabiş senin kullandığın kadar varmış diyeceksiniz, bir deneyin. Hiç gitmiyor kokusu. Mis gibi yıkadım şöyle. Astım. Ondan sonra işime gücüme bakacağım. Bir de Kayra'ya bir bakın teyzeleri ne iş görüyor. Akşam oluyor, hava kararıyor. Bu da oyun oynuyor burada. Eskiden Kayra biz şey yapardık biliyor musun? Çamurdan evcik yapardık. Tabaklar yapardık, koltuk yapardık. Benim çocukluk arkadaşlarım izliyorsa onlara da selam olsun. Onlarla çok güzel oynardık biz. Böyle hava kararana kadar dışarıda dururdu. İşimiz neyin bitmezdi. Arkadaşım Emine İnanç, ondan sonra Havana, Safiye.
O taş söküldü bak.
Güllü zaten teyzemin kızı, hem arkadaşım hem teyzemin kızı. Çok güzel oynardı. Vallahi onların hepsine selam olsun.
Bak anne taş söküldü.
He annem. Ondan sonra Sümeyye vardı. Oynardık onlarla.
Bir sürü arkadaşım varmış.
He annem, çocukluk arkadaşım çoğdu. Nasıl çok severdim onları. Hala öyle severim. Bizim çocukluğumuz gibi hiç kimse çocukluğu yaşamamıştır. Oynadığımız evcikler, çamurdan oyuncaklar yapardık.
Yarın kuruyum salacağım ben.
<clears throat> Kayra burada oynaya dursun.
Bak bak.
Akşam ezanı okundu.
Burası
Ben eve gireceğim. İşim gücüm var evde.
Toprakları biriktiriyorum çitmesin diye. Geri kollerin üstünde.
Burayı da bir süpür bari. Nasıl gazeller birikmiş bari.
Bu burada oynasın. Ben de işime gücüme bakayım hava kararmadan. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Nasıl hızlı sürüyorlar anam. Nasıl hızlı sürüyorlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Videomu desteklemeyi unutmayın bacılarım.